Ölmek var dönmek yok. Hem de hırsız buldun. Hepsini toplayın hepsini. Siz bize lazımsınız. Geç. Geç öyle. At yere. Yere. Yaptırın. Kes. bize! Nereden geldiniz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz bizden ya? Ne yaptınız size? Allah'tan korkmazlar. Boyunuz kosunuz yavrum. Dede! Dede! Aklınızı, Aklınızı başınıza al. Dediklerimi yap. Yoksa siz de ağa bunlar gibi ceberir gidersiniz. Ya götürün bunları. Ya, Toplayın. Cephaneliğe götür. Hadi gelin ya, ya, ya. lan benimle. Hadi. Alo, Şemus abi. Ben Osman Sarıkavak köyünden. Abi köyü bastılar. Tüm herkesi götürdüler. Genç, yaşlı herkesi. Kalkan olarak kullanacaklar abi. Yetişin abi. Sonra da öldürecekler herkese. Ne olur abi. Asker haber ver. Kurtarsınlar bizi tamam. Atıyorum hemen görüntüleri. Cephanelik'in yeri tespit edildi mi? Evet. İki ana hedef belirledik. Birincisi cephanelik. İkincisi bütün lider kadroların karargı olarak kullandığı bir sığınak. Bu ikisini yok edersek bu iş biter komutanım. Komutanım Yavuz Üsteğmen attı. Yavuz, acil bir durum var. Planlar değişti. Nedir komutanım? Cephaneliğin ve lider kadronun olduğu iki ayrı mekanın yok edilmesi gerekiyor. Bu iki noktada size çok yakın. Sorun yok. Yalnız cephaneliği sivil insanlarla koruyorlar. Uçaklar bombalamasın diye. Her zamanki gibi. Koordinatları var mı? İki koordinatı da hemen yolluyoruz. İkiye ayrılıp halledin bu işi. Mücadelenin seyri adına bu çok önemli Yavuz. Anlaşıldı komutanım. Ne pahasına olursa olsun bu işi başarın Yavuz. Anlaşıldı komutanım. Görev için başarmak, başarmak için de gerekirse şehadet esastır. Hemen koordinatları gönderiyoruz. İstibatta kalalım. Emredersiniz. Toplan. Plan değişti beyler. Zorlu bir görevimiz vardı. Artık daha zorlu bir görevimiz oldu. Aşık koordinat paylaşacaklar. Tetikte olun. Emredersiniz komutan. Komutanım koordinatlar geldi. Ne kadar mesafemiz? İstihbarattan gelen bilgiye göre mühimmatlarını sakladıkları depo 7 kilometre güneyde. Karargahları? Güneybatı yönünde 12 kilometre uzaklıkta. Tamam. Zafer Timi benle geliyorsunuz. Anlaşıldı komutanım. Aşık kopuk iyiydi o. Siz de benlesiniz. Karargahlarına gidiyoruz. Rüzgar Tim, siz de karabataklarlasınız. Anlaşıldı komutan. Karabatak, Çaylak, Efe, Keşanlı. Ne yapıp edip o köydeki mühimmat deposunu ele geçirmeniz lazım. Anlaşıldı komutanım. Gerekirse biz de patlarız ama orayı da başlarına yıkarız evvelallah. Hadi beyler göreyim size. Kaç kişiler? Yirmiden fazlalar komutanım. Sivilleri görebiliyor musun? İçeride tutuyor olabilirler komutanım. İnşallah bir şey yapmamıştır alçaklar. Son kamyon da hazır. Tamam çıkarın. Bunları ne yapacağız? Bırakın. Bırakın bizi. Bırakın beni. Bırakın. Bırak. Ne olur bırakın bizi. Neydi bizim günahımız? Allah hepinizin belasını verecek. Bunun cezasını çekeceksiniz. Kesin be kesin. Bağlayın şunların da ağızını. Bunlar bizim can simidimiz. Hay şe sizler. Pus Yapmayın. Siz adam mısınız be? Adam mısınız asitsiz? Borağa! Kaldırın şunu da. kesin sesiniz. Yoksa sizin de sonunuz böyle olur. Hay Allah kahretsin ya. Ne oluyor lan? Ver bakayım şunu. Ulan ben sizin soyunuzu, sopunuzu. Keşanlı, sakin ol. Ya nasıl sakin olayım içeride bir sürü sivil var. Belki bunlar katliam yapacak içeride. Tamam doğru söylüyorsun. Haklısın. Ama planlı girmemiz lazım. Bizden sayıca fazlalar. Hepsini kurtaracağız Keşanlı. Merak etme. Hepsini kurtaracağız. Komutanım bir araç hareket etmek üzere. Güzel. Bir merhaba diyelim şunlara o zaman. çıktı lan bu. Tuzak bu tuzak. Kımıldamayın. Çek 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 çek. Çök lan. Çök çek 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 yat. At silahını. Süt geriz biz at. At silahını. Demek mühimmat taşıyorsunuz ha? Biz bir şey yapmadık. <laughs> Diğer kamyonlar nerede? Cevap ver bana. Adamları. Lan! Lan Allah belamızı versin bu ne lan? Artık canlı kalkan kullanmıyorlar demek ki komutan. Hepsini öldürüp kamyona koymuşlar. Lan! Tamam tamam, tamam. tamam abi hep söyle, tamam. Sakin ol. Keşanlı yanlarına kalmayacak kardeşim. Hiçbirinin yanına kalmayacak. Birazdan hepsinin tepesine gidip yıldırım gibi düşeceğiz. Hadi şehitlerimizi taşıyalım. Efe komutanla haber ver. Emredersiniz komutanım. Hadi bize yardım edin. köyü. Nasıl bulurlar, nasıl? Karşılık verin siz Bana bakın, sonuna kadar savaşacaksınız, sonuna kadar. Son çıkardığımız kamyonlardan birini almışlar. Bastılar köyü. Bir avuç askeri öldüremiyorsunuz. O kadar adam ne işe yararsınız ha? Bana bakın, orayı sakın terk etmeyin. Anlaşıldı mı? Cephede ilerliyoruz. O mühimmat bize lazım, ona göre. Adamlar çok iyi. Dayanın dedim size. Destek yollayın buraya, destek yollayın. Tamam, yolluyorum. Siz orayı bırakmayın. Savaşa devam sonuna kadar. Kahretsin. Cephaneliğimize saldırmışlar. Eğer orayı patlatırlarsa çok güç kaybederiz, çok. Bana bakın, hemen köye destek çıkarın, hemen. Tamamdır. Kaç! Öldürmeyin beni. Ne olur, ne isterseniz söyleyeceğim. Ulan canınız bu kadar kıymetli de ne diye karşımıza çıkıyorsunuz? Ne olur beni öldürmeyin. Ne lan beni öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin diyorsun sen? Ne yaptım lan daha? Yakanı tuttum senin. Ha? Ödlek! Ne var lan bu binanın içinde? Mühimmatları nerede saklıyorsunuz? O bina bu bina mı? Evet. Hepsi burada. Binanın içinde. Ne var içeride? Silah, el bombası, roket atar. Bütün mühimmatımız içeride. Mühimmatımız diyor bir de ya. Oğlum sizin değil lan bunlar. Tasmanızı tutan alçakların siz geberin diye uğraşıyorlar ama... ...siz de bunu anlayacak kafa nerede? İçeriden ses gelmiyor, burası boş. Kapıyı içeriden kilitlemişler komutanım, açılmıyor. Direkt patlatalım komutanım. Zaten bütün bu mühimmatı taşımak epey zaman alacak. Çaylak, halledebilir misin? Yanımızda yeteri kadar patlayıcı ve geri sayımlı fünye mekanizma var komutanım. Yani binanın etrafına döşersek olur biter. Tamam. Ne kadar patlayıcı varsa bu binanın etrafına döşe. Ondan sonra da içeridekilerle beraber burayı havaya uçur. Emredersiniz komutan. Şunlardan kurtulalım. Kalk. Kalk. Çaylak bunlara yetecek mi? Yetecek komutanım yetecek. Zaten ilk patlamada içerideki mühimmat imha olacak. Sonrası cehennem. Aslında sağlam bir atışla burayı yerle bir edebilirdik. Böyle bomba düşürmeye falan da gerek kalmazdı. Komutanım, anıların depreşti galiba. Vallahi öyle oldu. Avcı kardeşim de bizdeydi. Hatırlıyor musun Çaylak? Hatırlamam mı komutanım? Ne kadar mühimmat var be. Ne yapacağız bunları? Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım. Benim daha iyi bir fikrim var. Ben hazırım komutanım. Ateşli o zaman. Çok güzel patlamıştı be. Çok güzel patlamıştı. Bu sefer daha da güzel patlayacak. Aynen öyle komutanım. Komutanım. Sayıcı başlatacağım. Acilim uzaklaşmamız lazım. 30 saniye bile kalsa vatanın sana ihtiyacı var deseler buradan Türkiye'ye ışınlanırım. Senin ışınlanırsın. İnanırım. İnanacaksın tabii. Haydi. Gel. مش Komutanım durduramam. Aktive ettim artık patlayıcıları. Bir sürü patlayıcı var. Tek tek imha etmemiz imkansız. Lan çocuk ölecek çocuk! Anne. Çocuk ölecek lan! Keşanlı! Keşanlı! Anne! Gel buraya aslanım tamam. Anne! Tamam. Gitmemiz lazım aslanım. Anne. Keşanlı! Acele et çabuk! Tamam. Anne! Tamam tamam. Anne. Komutanım iki dakikamız var. Acele etmesi lazım. Anne. Aslanım gitmemiz lazım sakin ol. Annenin içeride. Komutanım durmayın orada. Koşsana keşanlı, koşsana ne duruyorsun? Komutanım, komutanım annesi içeride herhalde. Ne? Kurtaracağız <gülüyor> tamam, tamam. <gülüyor> komutanım içeride birileri var. Ne diyorsun sen? Emin misin? İmla. Eminim. Eminim komutanım yardım istiyorlar. Buradayız. Ne olur kurtarın bizi. Komutanım çok az vaktimiz kaldı. Acele etmemiz lazım. Hadi. Olmaz. İçerideki köylüleri ölüme terk edemeyiz. Keşanlı. Çocuğu götür oradan. Tamam komutanım. Kapıyı açmak için bir şeyler bulun. Demir, levye, kürek ne bileyim. İmdat! İmdat! <laughs> Buradayız! Ne olur kurtarın! İmdat! İmdat! Ver, ver ver ver! Uzun bir şey! Ver ver! Buradayız! Buradayız! Geldik! Merak etmeyin hepinizi kurtaracağız! Aa, komutanım olmuyor! Olacak! Olacak! Komutanım çok az zamanımız kaldı. Gitmemiz lazım. Olmaz Çaylak, Olmaz. Gidemeyiz. Bir daha masum insanların cesetlerini görmeye tahammülüm yok. Hadi. Hadi Efe. Hadi Efe. Çekil çekil çekil. Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım, iyiyiz. İyiyiz komutanım. Bu sefer tamam dedim be. Bitti bu iş. Verilmiş sadakamız varmış. Anne, anne, anne! Sadakamız varmış. Kurtulduk oğlum, korkma.